Esselamu Aleyküm çok değerli kardeşlerim. Ard arda üç defa kalp krizi geçiren ve ölümden dönen bir abimiz kriz anlarında yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. Kendisine doğru gitmeyi çok arzu ettiğim bir şeye parmağımla üç defa dokundum ama gidemedim. Geçirdiğim kalp krizleri vücudumun bu krizlere verdiği tepki sebebiyle yanımdakiler için ürkütücü olmuş ama benim için onların gördüğünden bambaşka tecrübelerdi. Artık kalp krizinden ve ölümden eskisi gibi korkmuyorum. Bahsettiğim abimizin dokunduğunu hissettiği şey neydi bilmiyoruz. Bunu kendisi de tarif edemiyor. Fakat hepimiz kutsala dokunmak, onu tecrübe etmek istiyoruz ve bunu başarabildiğimiz oranda mutlu oluyoruz. Değerli kardeşlerim, bazı şahısların yanında bambaşka bir haleti ruhiyeye bürünürüz. Modern zamanlarda bu şahıslara aurası yüksek insanlar deniyor. Negatif olayları bile pozitife dönüştürebilecek hayat enerjisiyle, maneviyatla dolu, kolay kolay yıkılmayan, yıkılmakta olanı büyük bir maharetle ayağa kaldıran insanlar bunlar. Peygamberimizin katiplerinden Hazreti Hanzala kendi başından geçen ve bu dediğimize en güzel örneği oluşturan bir hadiseyi şöyle anlatır. Bir gün Ebu Bekir'le karşılaştım. Bana nasılsın dedi. Ben Hanzala münafık oldu dedim. Sen ne diyorsun dedi. Ben Resulullah'ın huzurunda bulunuyoruz. O bize cenneti ve cehennemi hatırlatıyor. Sanki cenneti ve cehennemi gözlerimizle görüyoruz. Fakat onun huzurundan çıkınca değişiyoruz, gaflete dalıyoruz. O haleti ruhiyeden üzerimizde eser kalmıyor. Bir öyle bir böyle oluyoruz. O yüzden münafık olduğumu düşünüyorum dedim. Ebu Bekir ben de bu durumu yaşıyorum dedi ve Peygamberimizin yanına giderek durumumuzu arz ettik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize şöyle cevap verdi. Yanımda bulunduğunuz hal üzere devam etseniz, melekler döşeklerinizin üzerinde ve yollarda sizinle müsafaha ederler. Fakat ey Hanzala, bir saat ibadetle bir saat dünya işleriyle uğraşmanız yeterli. Değerli kardeşlerim, bazı zaman ve mekanlarda manevi enerjisi yüksek insanlar gibi kutsal dediğimiz ve tecrübe etmek istediğimiz şey o zaman ve mekanlarda kendisini daha fazla hissettiriyor bize ve adeta işte sana bir fırsat daha diyor.
Biz bu zaman ve mekanları daha ziyade mübarek diye vasıflandırıyoruz. İçinde bulunduğumuz üç aylar böyle bir zamanı, fırsatı ifade ediyor. Geçen yılki üç aylar üzerinden geçen aylarla birlikte çarçabuk geldi geçti. Şimdi yeni bir rahmet mevsimindeyiz. Önümüzdeki senenin üç aylarına kavuşup kavuşamayacağımızı ise bilmiyoruz. Geçen sene üç ayları birlikte idrak ettiğimiz ama şu anda toprak altında olan çok sayıda tanıdığımız var. Değerli kardeşlerim, üç ayları ve bu aylar içerisinde bulunan başta Kadir Gecesi olmak üzere mübarek geceleri hayatımızı Rabbimizin rızasına uygun yeni bir yörüngeye yerleştirme vesilesi kılabilirsek çok şey başarmış oluruz. Rabbimiz bu uğurda gayretimizi artırsın ve bizi muvaffak eylesin. Neler yapabiliriz? bir. Her şeyden önce şunu bilmeliyiz. Kulların razı olmadığı kişiden Allah da razı olmaz. Emin insanlar olmalıyız. Üzerimizde kul hakkı bulundurmamalıyız. Kul hakkı dediğimizde uzağımızdaki insanlar aklımıza gelmesin. Eş ve çocuklarımızın da Allah'ın kulları olduğunu ve onlarla ilişkilerimizin de hak hukuk çerçevesinde olması gerektiğini unutmamalıyız. Anne baba hakkı ise bambaşka bir meseledir. En yakınlarından başlayarak Allah'ın kendisine vahyettiği dine inanmayanlara varıncaya kadar ilişkili olduğu herkesin kendisinden emin olduğu bir peygamberin ümmeti olduğumuzu unutmamalıyız. O bizi şöyle uyarıyor. Bir gün ashabına ve onların şahsında hepimize müflis kimdir biliyor musunuz diye sordu. Orada bulunanlar malını mülkünü kaybetmiş, iflas etmiş kimsedir ya Resulallah diye cevap verdiler. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhisselam şöyle dedi. Gerçek müflis şu kimsedir ki kıyamet günü kıldığı namaz, tuttuğu oruç ve verdiği zekatla gelir. Ancak dünyada iken şuna sövmüş, buna iftira atmış, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, bir başkasını kovmuştur. İhlal ettiği bu hakların karşılığı olarak onun iyiliklerinden alınıp hak sahiplerine verilir. Şayet hesabı görülmeden iyilikleri biterse, mağdur ettiği insanların günahlarından alınarak onun üzerine yüklenir. Sonra da cehenneme atılır. Yaptığımız haksızlık, usulsüzlük ve adaletsizliklerle kazançlı çıktığımızı zannedebiliriz. Fakat bu yolun sonu iflastır. Allah bu duruma düşmekten nefislerimizi ve nesillerimizi korusun. iki.
Okumalarımızı çoğaltmalıyız. Okumak sadece kitap okumak değildir. Allah Peygamberimize oku dediğinde Peygamberimiz bir kütüphanede değildi. Yanında bir tek kitap bile yoktu. Gökyüzünü okumak, yeryüzünü okumak, insanları okumak, çevremizde hiç durmadan cereyan eden olayları okumak, kendi başımızdan geçenleri kendimizi okumak, çoluk çocuğumuzu okumak bize bambaşka pencereler açacak okuma çeşitleridir. Çok değer verdiğimiz bir hocamız kitaplı veya kitapsız okumaktan bahsetmişti. Kitap olmadan da okuyabiliriz ama kitapları da ihmal etmemeliyiz. Başta Kerim kitabımız Kur'an'ı okumalı ve takıntılarımıza alet etmeden anlama gayreti içerisinde olmalıyız. Çok kıymetli bir hocamız Kur'an'ı ne güzel anlatmış. Kur'an güneşe benzer. Kur'an'ın yazılı olduğu mushaflar ise güneşin ışığını yansıtan aynalara benzer. Aynaları kırarak güneşi yok etmek nasıl mümkün değilse, mushafları yakarak Kur'an'ı yok etmek de mümkün değildir. Bizim görevimiz Kur'an'ı okumak, anlamaya çalışmak ve hayata aktarmaktır. En azından günde bir takvim yaprağı okumak bile bize çok şey kazandırır. Üç. Allah bize bir dua öğretiyor Kur'an'da. Rabbimiz bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Bizi ateş azabından koru. Bu duadan öğreniyoruz ki biz ahiretimizden önce dünyamızı mamur etmek için gayret göstermeliyiz. Dünyayı harap ederek ahireti mamur edemeyiz. Dünyada en huzurlu evler bizim evlerimiz, en temiz ve en güzel mahalleler bizim mahallelerimiz, en örnek ülkeler bizim ülkelerimiz olmalıdır. Evimizden, iş yerimizden ve sorumlu olduğumuz çevremizden başlayarak bu yola girebiliriz. Avrupa'da yaşayan kardeşlerime şu soruyu her fırsatta soruyorum. Avrupalılardan aldığınız evlerin bahçelerindeki ağaçları niçin kesiyorsunuz? Biraz sonra kıyametin kopacağını bilseniz bile <clears throat> elinizdeki fidanı dikin diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. on dört asırdır bunu bize söylüyor Peygamberimiz. Biz ise elimize fırsat geçer geçmez ilk iş olarak özenle yetiştirilmiş ağaçları kesiyoruz. Yanlış yapıyoruz. dört. Zaaflarımızla yüzleşelim ve onları hayatımızın anlamı olmaktan çıkaralım. Herkes zaafının ne olduğunu bilir. Bazıları paraya, pula, mala, mülke normalden çok daha fazla değer verir. Bu insanlar bu zaaflarını doyurmak için her şeyi göze alırlar. Başta dini değerlerimiz olmak üzere her şeyi istismar ederler.
Bazı insanlar makam ve mevkiye çok düşkündür. Bazı insanlar şehvetlerine yenik düşerler. Bazı insanlar iştahlarına yenik düşerler. Yerler, yerler ama doymazlar. İçinde mübarek Ramazan'ın da bulunduğu üç aylar, bütün bu zaaflarımızı terbiye etmek, kendimizi zaaflarımıza karşı güçlendirmek için muazzam fırsatlardır. Zaaflarımızı terbiye ettiğimizde onların bizim için bir nimete, imkana dönüştüğünü göreceğiz. Beş, Peygamberimizin Recep ve Şaban aylarında yaptığı bir şey var. Ramazan hariç diğer aylara nazaran biraz daha fazla oruç tutuyor Peygamberimiz aleyhisselam. Biz ise Ramazan orucuna hazırlıksız yakalanıyoruz. Bu sebeple Ramazan orucu bizi çarpıyor. Agresif oluyoruz, başımız ağrıyor, migren ataklarımız nüksediyor. Çünkü vücudumuzun alışık olduğu beslenme düzenimizin bir anda dışına çıkıyoruz. Sahur ve iftarlarda Peygamberimizin tavsiye ettiği beslenme düzenine de uymayınca dengemiz tamamen bozuluyor. Şaban ve Recep aylarının tamamını oruçlu geçirmek mekruh kabul edilmiştir. Fakat bu aylarda imkan buldukça tutacağımız oruçlarla kendimizi Ramazan'a hazırlamalıyız. Değerli kardeşlerim, doktorlarımız şeker, kolesterol ve tansiyon gibi bazı hastalıklara yakalanmamak veya yakalanmışsak o hastalıklardan kurtulmak için hayat tarzı değişikliği yapmak gerektiğini söylerler ve hayat tarzı değişikliği yapanlara ilaç yazmazlar. Yazmışlarsa da e, hasta kalıcı olarak iyileşince ilacı keserler. İçinde bulunduğu şartlar ve irade zayıflığı sebebiyle hayat tarzı değişikliği yapamayan insanlar ise ömür boyu hastalık bastırıcı ilaçlar kullanmak zorunda kalırlar. Dikkat ederseniz deminden beri sıraladığım maddeler hayat tarzı değişikliği yapmamızı gerektirecek maddelerdir. Bunu başaramayacağını düşünen bazı kardeşlerimiz bizden de hap isterler. Bu insanlar Regaib kandilinde bütün günahlarımızın silinmesine ve pirupak cennetlik olmamıza sebep olacak namaz nasıl kılınır diye sorarlar. Böyle bir namaz yok dediğimizde dahi tamam anladım ama kılınışı nasıl diye ısrar ederler. Bazı insanların bu tür haplara ihtiyaç duyacaklarını bildiği için İmam Gazali gibi bir alim bile hadis alimlerinin uydurma dedikleri bir rivayete dayanarak on iki rekatlık bir Recep namazı tarifi yapmıştır. Bu namaz tarifi her yıl Regaib Kandili öncesinde ve akşamında abartılı faziletler yüklenerek sosyal medya platformlarında önümüze düşmektedir. Değerli kardeşlerim, Allah bizi bir veya birkaç namazımızla, bir veya birkaç gecemizle, bir veya birkaç ayımızla değil, buluğ çağımızdan ölünceye kadar yaşadığımız hayatımızın tamamıyla hesaba çekecektir. O yüzden önce kendime söyleyerek tekrar ediyorum. Dört haram aydan biri olan şu mübarek Recep ayını, bu aydan sonra gelecek olan ve Peygamberimizin Ramazan'dan sonra en çok oruç tuttuğunu bildiğimiz mübarek Şaban ayını ve içinde bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'nin saklı olduğu mübarek Ramazan ayını ve bu ayların mübarek gecelerini hayatımızı Rabbimizin rızasına uygun bir yörüngeye yerleştirme sebebi kılabilirsek çok şey başarmış oluruz. O yörüngede olan bahtiyarlar bu mübarek mevsimi manevi derecelerini yükseltmek için büyük bir fırsat olarak görecek ve ona göre davranacaklardır zaten. Evimize en yakın camideki Regaib Kandili programına katılalım. Berat Kandili programına katılalım. Miraç Kandili programına katılalım. Bu programlara çocuklarımızı da götürelim. Bu kültürü üreten Müslüman dedelerimiz ve ninelerimiz bunu bir ihtiyaca binaen üretmişlerdir. Doktorlar, insanlar hayat tarzı değişikliği yaparak kalıcı tedaviyi tercih etmiyorlar diye ilaçları yok etmezler. Gerektiğinde kesin çözüm olmadığını bildikleri ilaçları da yazarlar. Çoğumuz o ilaçlardan gayet memnunuz. Kaldı ki kesin çözüm olmasa bile bize ait olan ilaçları yok ettiğimizde birileri onların yerine en zehirli kapsüllerini koyuyor. Sayfasının profil resmi bölümüne kandil gecesi kutlamıyorum, üç aylar uydurmadır cümlelerini yerleştiren Müslüman, yılbaşı akşamı Noel Baba şapkasıyla çekildiği fotoğraf eşliğinde hepimizin yeni yılını kutluyor ve yeni yılın bize hayırlar getirmesini diliyor. Aşı sadece buradan yapılmıyor, buradan da yapılıyor değerli kardeşlerim. Caminizi garip bırakmayın. Kimseyi az veya çok ama masum gayretlerle kutsalı tecrübe etme gayretinden mahrum edemeyiz. Alkol bağımlısı olduğu halde kandil gecelerine hürmeten sadece bu gecelerde alkol almayan kayınpederine bizim ilahiyatçı hocamız kandil mandil yok, bunlar hurafedir, bak ben de camiye gitmiyorum bu gecelerde dediğinde kayınpederinden aldığı cevap şu oluyor: öyleyse içkimi getir. Değerli kardeşlerim, bunun adı insanlara sahih din anlatmak değil, insanı tanımamaktır. İnsanı tanımadan sadece ayet ve hadis ezberleyerek dini anlayamayız. Çağımızda insan dahil her şeyin kutsaldan soyutlanmaya ve bayağılaştırılmaya, kolay kullanılabilir, yönlendirilebilir metalara dönüştürülmeye çalışıldığının farkında olmalıyız.
Allah hepimizi bu mübarek ayları gerektiği gibi değerlendirebilenlerden eylesin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.